Günaydın. Deli gibi yağmur yağıyor. Ben çocukları okula bıraktım. Arabamı fişe taktım. Arkadaşıma gidiyorum. Kahve içeceğiz. Oradan da onun kardeşine gideceğiz. Pazar kuruluyormuş orada. Pazarı gezecektik ama bilmiyorum bu yağmurda nasıl olacak. Göreceğiz. Allah'tan fazla soğuk değil yani. Çok soğuk değil. Sadece yağmur yağıyor. İdare eder bir hava var. Didem de çocuğu bırakmaya gitmiş, gelmemiş herhalde daha. Kapıda onu bekliyorum, şimdi gelir. Şurada da şöyle bir şey var. Dedim altında durayım bari ıslanmayayım. Şakır şakır yağmur yağıyor. Biraz hafifler umuyorum. Böyle ne zaman bir şey yapmaya kalksak böyle bir şey oluyor yani. Böyle bir hava muhalefetine uğruyoruz. Hep böyle yani. Ne zaman evde oturuyoruz hava güzel. Ne zaman hadi bir şey yapalım. Maalesef bu sefer de yağmura yakalandım.
Geçilmiyor.
Arabayı Çiğdem'in evinin oraya bıraktım. O getirdi bizi. Pazara geliyoruz. Gidiyoruz oraya doğru yürüyoruz. Ben ilk defa geliyorum bu arada. Meraktayım.
Evet.
Bakalım.
Araba çarpmazsa iyi yani.
Ah.
Dikkat edin de.
Evet. Ay, yaya geçti ama burası ya.
Aa, bura Oost.
Burası Amsterdam olmuş bu arada.
Hallo.
Nereden tanıyor? Çiçekçiler. Ivır zıvır.
Amsterdam. Ik ben in Almere.
Didem Ernaş'ta çalış.
Ha.
Ja, mooi. Hier is lelijk.
Bu arada yeni kuruluyor, daha erken saat.
Evet. Ben şimdi kankalarıma selam vereceğim pazarda hep.
Sen tanıyorsun çok kişi.
Hepsini tanıyorum.
Valla. Didem eskiden burada çalışıyormuş bu tarafta. O yüzden bayağı tanıyor herkesi. Market var. Türk marketi.
Bunlar zencilerin marketi.
Öyle mi? Türk marketi sandım. Değilmiş.
Şurası Türk marketi ama Asya.
Ha. Meyve, sebze, işte terlik. <laughs>
Güzel var. Güzel şeyler var.
Terlik bulabilir miyim acaba dedim ama Poyraz'a.
Bakarız, daha bir sürü vardır ya.
Ya. Waterschoenen falan belki bulurum.
Oh yeah. Türkiye'nin donları.
İç don. Şöyle Türkiye'nin şeyleri.
<laughs> Almak isteyenler.
Buraya gelip alabilirler. Şampuan, deterjan lazımsa. Peynirci. En sevdiğim krem.
Çiğdem, bu peynirci senin orada kalıyor biliyor musun?
Ha.
Evet.
Sabah kahvaltısında balık yemeyi planlıyoruz. <laughs> Daha kahvaltı etmedik, balıkçıya gidiyoruz değil mi?
Şey de var ya, Türk fırını da var.
Fırın mı?
Evet, fırından falan da bir şey yiyebiliriz de. İsterseniz balığı
Ama şimdi ben fırından bir şeyler yersem bir daha balık malık yiyemem. Karnım doyar.
Ki.
Şunlar karides, kibring var, midye var. Baksana midye var. Ben bundan da istiyorum. Olmuyor böyle.
Ne yapıyor?
Fruit alalım bir tane. Serinlik. Başka ne? Siz ne istiyorsunuz Tuğba?
Tamam. Tabii ki kendi tutacağım.
Güzel görünüyor ya.
Ya şey yaparım. 15 euroluk alırım.
What is this oğlum? Bu ne? Sen nesin böyle? Dana. Kocaman ha.
Bana açıp onlara yedirirsek ne
Sorry.
<laughs> Önce gözüm doysun, sonra karnım doysun.
kadar
Şimdi bu karides, bu jumbo karidesten, o midye.
Evet. Bu da midye.
Allah Allah. Sosu nerede bunun? Yanında.
Yanında hepsinin.
Lekker. Hadi gömülün. Böyle bir exporta geldik. Burası Türk yeri. Böyle eşyalar falan var.
Ay şunların güzelliğine.
Güzel evet. Her bir şey var. Aa, şu şamdanlar da güzel ha.
Benim böyle saklanın kabı almam lazım ya. Var aslında da.
Güzel şeyler var aslında. Saatler falan güzel.
İçli köfte için şuna bak.
Ha, aparat.
Reklamları falan gösteriyorlar ya. Yani. Ay. Ha, çok güzel ama ben kullanmam. Bak şu çok güzelmiş.
Evet, o güzelmiş. Bak şömineler. Bunlar gerçekten acaba ısı veriyorlar mı yoksa?
Ağır ya.
Şey, gösteriş sadece.
Sana gösteriş atmosferi sana sıcaklık verecek mi?
<laughs>
Bana vermez.
Sadece gösteriş içinse okey. Şu küpeciyi alalım da şeyin Şina'nın yanına koyalım. <laughs> Her şey şıkır şıkır.
Yeah. Oh yeah. Varmış.
Wow. Bugün biraz şöyle etrafı gezeyim. Neler var?
Ja, ik weet het niet.
Takatuka. Türk pazarlarında da oluyor çok. Ben bu peynircilere bayılıyorum. Bir de ekmekçilere. <laughs> Ekmek sıcak sıcak.
Meyve.
1 euro bak.
Ya şey.
<laughs> Lazım o şey.
Ay Allah. Kız kıyafetleri.
Evet. Çorap, çorap bakalım.
Bence
<laughs> Evet, evet.
bunlar 1 euro lan. Bir şey değil.
Aa. Ne haber?
Ay sevinmek istiyor.
Sen beni tanıdın mı? Sen beni tanıdın mı? Tanıdın beni, tanıdın. Ah yerim. Yerim, sen beni tanıdın mı?
Yok,
Sen beni tanıdın mı? Sen beni tanıdın mı?
ben hemen kahve yaptım.
Hadi bak. Gel hadi gel. Gel gidelim.
Sen
Gel gidelim. <laughs> Ya sen beni tanıdın mı? Sen bana naz mı yapıyorsun?
Bir daha var. Kan wel gewoon meenemen.
Sen bana naz mı yapıyorsun sen?
Ga je doen anders.
Kuzum. Nereye?
Dan weggooien als je hem gaat verkopen of zo.
Nereye? Mamaya mı gidiyorsun? Evet, tatlarımızı aldık, eve geldik. <laughs> <laughs> Tipe bak ya. Kendini de sevdiriyor mırıl mırıl.
Misafir mi gelmiş teyze? Hello.
Yam yam. Şimdi bunları götürelim, sonra yavaş yavaş gideriz zaten.
Evet.
Çocukları okuldan aldım. <laughs> Onlara şapka almıştım. Poyraz'ı taktım. Gel. Efe. Efe. Efe'ye sushi aldım ama pek memnun olmadı. İstediklerini almamışım herhalde.
İlk kere dedim bunlardan istemiyorum dedim.
Tam onları ben yerim. Sen istediklerini ye. Bunları aldım.
İstemiyorum.
Hepsini sevmiyormuş. Neyse sevdiklerini yersin. Bir dahakine almam.
Hepsini.
Çok tatlı oldun sen <laughs> eşek. Hadi yürüyün bakalım. Eve gidelim. Ben de sabahtan beri dışarıdayım. Bayağı yoruldum. Çocuklara muffin aldım.
Anne bak.
Şu enerji çiğ arabadaydı.
Bak.
<laughs> Çok tatlı oldu. Efe'ye de şöyle şapka aldım. Bir de terlik aldım havuza gireriz diye. Bak. Tipsiz seni. Seninle tarçını çıkartalım Poyraz.
Ne zaman? Ha?
Tarçını çıkartalım.
Tamam. Ne zaman orada giyeceğiz?
Olur mu? Baba hafta sonu bizim eşyalarımızı getirecek öyle. Bak seninkiler çıkmış meydana.
Tamam.
Bak keçilere. Gördün mü?
Hı hı.
Keçileri gördün mü?
Sevmek istiyorum.
Sevmek istiyorsun.
Olmaz mı?
Sonra geliriz, tamam mı? Seversin, bir karnınızı doyurun. Sonra beraber geliriz. Hadi bakalım. Karınları acıkmıştır. Şimdi onların karınlarını doyurayım da önce tarçını çıkartmam lazım. Onu bir çıkartalım Poyraz'la. Ondan sonra dünden biraz yemeğimiz var, çorbamız var, makarnamız var. Sushi de aldık. Efe pek memnun olmasa da. Güzel bir yemek yeriz. <laughs> Berduş ya. Poyraz bisiklete binecek.
Büyük olmuş.
Ben de tarçını çıkartacağım. Hadi gel bakalım. Dikkatli gel. Dikkatli gel aşkım.
Nasıl düşecek gibi sanki düşeceğim oraya.
Burası şey yamuk ya, oraya çıkarsan düzelir.
Hı hı.
Hadi gel bakalım.
Biraz düşecek gibiyim o zaman.
Gel bakalım. Ay sevindi Tarçın da. Gel Tarçın bu tarafa.
Anne bak büyük yapacağım.
Oo! <laughs> Bekle Tarçın, bekle. Gel bakalım. Oo, benim oğlum ne kadar güzel sürüyor. Ha? Dikkatli.
Oho!
<laughs> Dikkatli.
Anne!
Annem.
Buradan çok hızlı aşağı in.
Evet, çok hızlı iniyor değil mi?
Saçını çıkartarken hep bisikletinle gideceğim.
Evet, tamam anlaştık.
Zaten sakın seni itmeyin. Buraya gelme.
Evet Tarçın dikkat et, tamam mı? Fazla yaklaşma. Hadi bakalım.
Çünkü bisikletim var.
Köprüden geçebilir misin?
Ha?
Köprüden geçebilir misin?
Geçerim.
Ama dikkatli dikkatli geç, tamam mı?
Yavaş yavaş geç.
Yavaş yavaş geç, hadi bakalım.
Bak Tarçın yaptı.
Tarçın'ın işi var şu anda kenarda. <laughs> Bak alıştı. O da geçiyor artık. Korkuyordu dün. Gördün mü Tarçın, bir şey yok burada. Korkacak hiçbir şey yok. Allah'ım siz de mi buradasınız tatlışlar? Siz de mi buradasınız? Nasılsınız? İyi misiniz? Çok tatlısınız maşallah size.
O köpeklere bak.
Dönüşte yine bakarız. Buradan biraz zor çıkarsın. İt istersen Poyraz.
Yok.
Bisikletini it de çık.
Aa evet.
Birazcık burası şey.
Kim?
Tümsek.
Orada gitmiyor. Gidemiyorum ben.
Hadi gel Tarçın. Bak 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 bak. Aferin sana. Değiştir anneciğim, pantolonun kirli, çocuklar bir şeyler yediler, böyle dağıttılar. Akşam yemeği değil tabii bu da aparatif okuldan sonra. Tarçın Bey'i de mutlu ettik, onu gezdirdik, mamasını suyunu verdik. Bir de şöyle bir tane kuk verdik ona, dentastik. Dişlerine iyi geliyor. Perdeleri açalım da. Kapalıydı, gözümüz gönlümüz açılsın birazcık şöyle. Şimdi ben buraya toplayacağım. Sonra biraz yediler bir şeyler, sushi falan, bir de muffin almıştım. Dünden de çorba falan var ama panakuk istediler. Bu krep istediler. İlla tutturdular yani. Şu vardı elimde. Şundan yapacağım hazır. İçeride oyun oynuyorlar. Götüreceğim onlara vereceğim. Bunu nasıl yapıyorsunuz? Bunu ben Lidl'dan aldım. Şuraya kadar süt koyup çalkalayıp tavada yapacağım şimdi onlara. Vereceğim. Orada yiyeceklermiş. Poyru Bey çikolata sürecekmiş panakukuna. Lekker. Kendi de sürebiliyor üstelik. Değil mi?
Çok az.
<laughs> Yenisini alır sen onu sür. <laughs> Tamam, kuzuları mı seveceğim? Günaydın. Biz abiyi okula bıraktık. Poyraz okula gidemedi çünkü öğretmeni hastaymış, değil mi? Bütün çocukları eve yolladılar çünkü başka öğretmen de yokmuş.
İşte.
Ha? Ne oldu?
İşi var.
İşi mi var? Diğer öğretmenlerin de işi varmış, evet. O yüzden birlikte geri geldik. Şimdi Poyraz kuzulara bakacak. Sabah sabah onlar uyanmışlardır. Sonra birlikte bir şeyler yaparız. Kahvaltı ederiz. Sonra abiyi alırız. Sonra da misafirliğe davetliyiz, değil mi?
Hı hı.
Poyraz'ın, Efe'nin arkadaşının annesine gideceğiz. Orada işte yemek yemeye çağırdılar bizi. İçeri girecektik ama temizlik yapıyorlar. Temizlik yaparken girilmiyor. Ama Poyraz dışarıdan bakabilirsin. Biraz sev de öyle gidelim. Günaydın de onlara, tamam? Temizlik bitsin, abiyi alırken gideriz, tamam mı?
Merhaba.
Hadi şimdi evimize gidelim.
<laughs> Ördek yok.
Ördekler orada. İlerideler, ben görüyorum.
Hı hı.
Bak ta oradalar. Bir de ta oradalar. <laughs>
Niye bize gelmiyorlar?
Yemek yiyorlardır.
Bak bak bak. Bak bak bak.
Bak.
Erkek gibi bak. Bak bak.
Şöyle bize ufak bir kahvaltı hazırladım. Poyraz'la yumurta falan haşladım. Panakuklarımız var dünden. Simidimizi ısıttım. Şöyle ufak bir kahvaltı. Anne oğul bir kahvaltı edelim. Poyraz hadi. Hadi gel.
Geleceğim. Durabilir misin? Bir dakika.
Hadi hadi yiyelim, öyle devam edersin.
Çok az kişi var.
Tamam çabuk ol, çabuk çabuk.
Çok az kişi. Öldüm.
Yumurtanı soyayım mı?
Öldüm, çabuk olmuyor.
Tamam hadi. Üstümüzü giyindik, kahvaltı falan ettik. Efe'yi almaya gideceğiz. Ama önce Poyraz Bey kuzuları sevmek istedi. Hadi bakalım yürü. Ben tutuyorum, yürü sen. Git bakalım, bak sana bakıyor orada.
Gelsin.
Hadi yürü. Çamura basma ama, tamam mı?
Bunların
Çok çamur.
ikisi aynı.
Hı hı. Geliyorlar, hadi sev.
Dedeme çiğ.
Merhaba. Hay hay.
Ay şeyler var kulak.
Poşette yemek var sanıyorlar.
Onlar ne?
Neler ne?
Ay!
<laughs>
Bunlar ne?
Neler ne?
Bunlar.
Onlar numara <laughs> takmışlar kulaklarına. Bende yemek yok. Gerçekten yok. Ne? Ben de hayır hayır hayır. <laughs> Ya üstümü pisletti. <laughs>
Ne yemezsiniz? Kakayı.
Hadi çıkalım, üstüm pislendi.
Bunlar kakaları mı yiyor?
Aa, üstümü pisletti. Hadi gel.
Çok yaramazlar.
Görüşürüz.
Benim ayağım pis.
Görüşürüz.
Parmağımı mı?
Evet hadi gel. Çocuklar oynuyorlar. Et koktu. Burunlarını kapatıyorlar. Didem mutfakta. Sofra hazırlıyor bize.
Gel.
Döktürmüş.
Yes.
Pilav var. Etler var burada. Bir sürü şey yapmış. Ben sana dedim ki çok fazla bir şey yapma.
Olsun lan, bir şey yapmadım.
Buradan.
Oo.
Anne şeker sayılmaz.
Tamam koydum ben geri. Bağırma.
Nasıl bir büyük harfle konuşuyor?
Vallahi ya. Biraz sesi çok çıkmasın İbrahim. O da sayılıyor.
Hayır, içinden geçip şeker.
<laughs>
Helemaal niet.
Oo, oo Efe.
Maar ik weet niet eens hoe het spel werkt.
Hadi Efe.
Maar hoe doe ik dit?
Nou Efe.
Maar hoe schiet hij?
Zo Efe. Je verloren Efe.
Hadi bir daha, bir daha.
Bekle,
Dans. Hop, hop.
bekle başka açayım. Aa, bak, bak.
Hop, hop.
Ye ye ye.
Ya.
Burada burada burada.
<laughs>